Kuzey Makedonya'yı keşfetme turumuz başlıyor. Öncelikle, e, İstanbul Sabiha Gökçen'den Pegasus'un on yirmi beş, e, saatiyle kalkan uçuşuna biniyoruz ve Skopje International Airport yani Üsküp, e, Uluslararası Havalimanı'na iniyoruz. bir saat on beş dakikalık bir yolculuk bu. E, indiğimizde oranın yerel saati bizden bir saat geri olduğu için, e, neredeyse zamanı bükmüş oluyoruz ve hiç zaman kaybetmeden ulaşmışız gibi bir şey oluyor. on elli beşte indik çünkü. İç alana rahatlıkla geçtik. Pasaport kontrolden çok kolaylıkla ilerleyebiliyorsunuz. Taksi bulmak isterseniz, araç kiralamak isterseniz, Change Office'ten faydalanmak isterseniz iç alanda mevcut. Bu görmüş olduğunuz Metro Partner'dan da gigabyte paket alabiliyorsunuz. Biz bir hafta için on gigabaytına on beş euro ödedik. Ee, bir hafta yeterli olacağını düşündük. Dışarıya çıktığımızda da, e, araç kiralamıştık biz. Yolcu üç yüz altmıştan kiraladık. E, onu almak için havaalanının içerisindeki otoparka doğru yürümemiz gerekti. İç alanda ama bizi karşıladılar. E, o yüzden rahatlıkla onları da bulabildik. E, dışarıda yoksa birazcık dolaşmak gerekirdi. Biz aslında, e, i on istemiştik ama muadili diye bunu verdiler. Gayet de kullanışlı bir araba oldu. Ve ilk durağımız olan Matka Kanyonu'na geldik.
Havaalanından kanyona yolculuğumuz yaklaşık yirmi dakika sürdü. Kanyon Matka Otel bize burada otoparka nasıl aracımızı park edebiliriz diye bir video göndermişti. Onu takip ederek aracımızı park ettik ve yürüyerek bu görmüş olduğunuz barajı geçecek şekilde devam ettiğinizde karşınıza şu şahane manzara çıkmış oluyor. Ee, burada tek bir tane işletme var, Kanyon Matka Otel. Biz de orada konaklayacağımız için hemen gidip, e, çantalarımızı yerleştirdik ve kanyonu keşfedelim diye koştur koştur tekne turlarına geldik. Burada isterseniz, e, uzun ve kısa süreli olmak üzere iki tane tekne turu var. Bir tanesinde bir mağara da varmış, onu gösteriyor. Diğerinde göstermiyor. Biz mağaralı olanı tercih ettik.
Burada aynı zamanda tabii kanoya da binebilirsiniz. İsterseniz yürüyerek de, e, keşfedebilirsiniz kanyonu. İsterseniz deniz bisikletleri var. Onları da kullanabilirsiniz. Biz tekneden yana oyumuzu kullandık. Önceliğimizi ona verelim dedik. Bir geniş olarak görelim. Aynı zamanda da şu mağara neymiş bir gidip yerinde görelim diye. Bu arada su gerçekten çok soğuk ama o kadar güzeldi ki böyle dibine kadar görebiliyorsunuz. Çevrede ağaçlar, kuşlar şahaneydi. Ve bahsi geçen Vrelo mağarasına geldik. Ee, burası birazcık kaygan. O yüzden mutlaka içeride dolaşırken dikkat edin. Ama çok derinliği olan da bir mağara. Ve sarkıtlar, dikitler var. İçinde küçük bir havuzu var. Ee, güzel, keyifli bir yerdi. Sadece uzun olan, e, tekne turunu takip ettiğinizde ve ona katıldığınızda, e, buraya ulaşabiliyorsunuz. Kanyondan yürüyerek maalesef gelinmediği için, e, ancak tekne turuyla görebileceğiniz bir yer burası. E bir de tabii benim videolarımı takip ettiğiniz zaman görebiliyorsunuz. Tabii bunun için ne yapıyorsunuz? Hemen abone oluyorsunuz ki ben bu şahane gezinin diğer partlarını da küçük küçük verdiğim zaman asla kaçırmayın ve bu keyiften geri kalmayın.
Matka Kanyonu'nda tekneyle gezmek çok çok keyifli. Mutlaka denemelisiniz. Yarım saatlik ve bir saatlik turlar var. Biz bir saatliğine katıldık. Bu bir saatlikte sadece mağaraya götürüyor. Mağara dediğimizde böyle Damlataş Mağarası gibi bizdeki e, biraz e, yeryüzü sularının içeriye girmesiyle oluşmuş böyle bükümler var içeride. Çok güzeldi. Ama dışarısı efsane. Çok sevdim. Kişi başı bir saatlik tur için beş yüz e, Makedon dinarı ödüyorsunuz. Yarım saatlik turlar içinse iki yüz Makedon dinarı ödüyorsunuz. Bilginiz olsun.
Tekneye binip de kanoya binmediğimi düşünmeniz beni üzer. <laughs> Tabii ki buna da bindik. Çok da güzeldi. Tek, e, tek söyleyebileceğim şey e, kıyafet mutlaka yedek olarak yanınıza getirin. Çünkü çok ıslanıyorsunuz. Özellikle günübirlik gelecek olanlar yanlarında kıyafet bulundursunlar ve ıslanacaklarını göze alarak e, bunu yapsınlar. Sonrasında biz akşam da kaldık. Çok güzeldi akşamı da. Çok sakin, huzurlu. Sadece tek bir restorana bağlı kalıyorsunuz. Çok yemek alternatifi yok. Ee, çok büyük bir lezzet falan beklemeyin derim. Tabii ki akşam yorgunluktan bayıldık ama sabah uyandığım şu cenneti sadece size dinletmek ve izletmek istiyorum. Hayalindeki cennet nasıl bir yer deseler sanırım burayı tarif ederim ben. Bir burayı bir de e, Karagöl bende bu etkiyi yaratmıştı. Böyle sessizliğin içinde şahane ya.
Valla sabah saat yedi. O kadar güzel bir böyle sessizlik, huzur, kuş sesi duyuyorsunuzdur belki. E hemen yürüyüş yapalım istedik. Çıktık. Çok güzel. Çok güzel. Güzel. Evet, böyle.
Yollardan yürüyorsunuz. Güzel. Ben kanoya binemem, tekneye de binmekten hoşlanmıyorum ama biraz yürüyüş yapmayı severim diyorsanız kanyonu yürüyerek bu şekilde dağ yolunda, e, keşfedebilirsiniz ve görebilirsiniz. Sizler için de çok güzel bir dağ yolu yapmışlar. Sabah yürüyüşleri için de çok iyi. Sadece herhalde adımlarımızın sesi, e, beş yüz metre ileriden rahatlıkla duyuluyordur. Öyle bir sessizlik var burada sabah saatlerinde. E, check-out saatimiz gelmişti. E, otelimizden ayrılıyoruz. Bu otel noktası birazcık diğerlerine göre daha pahalı. E, doksan euro geceliğine verdik. Biz kahvaltı dahildi. E, ve akşamleyin kendi şaraplarından size bir şişe ikram ediyorlar. Bilginiz olsun. E, bizim rotamızda, hazırlamış olduğumuz rotada, e, ikinci durağımız olan Kalkandelen, yani onların dilinde Tetova'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. İlk durakta Alaca Cami.
Alaca Cami genel turların da aslında rotaları içerisinde bulunan bir cami. O yüzden görme ihtimaliniz yüksek ama bireysel olarak gidiyorsanız da mutlaka Kalkandelen'e gelin. Sonra başka şehirlere gitmek istiyorsanız burayı görmeden geçmeyin. Çünkü alışılagelmiş camilerin gerçekten dışında bir cami. bin sekiz yüz otuz üç yılından sonra yeniden yapılmış. Aslında bin dört yüz otuz sekiz yılında cami ilk defa yapıldığı zaman ama e, sonrasında bin sekiz yüz otuz üç yılından sonra cami yenileniyor. Sonra içi bu zenginliğe o, o zamandan sonra ulaşıyor. Ee, önemli olan kısmı camiler her zaman o dönemde işte sultanlar, paşalar, beyler tarafından yapılırken bu caminin yapımında iki kız kardeş olan Hurşide ve Mensure Hanımların e, mali desteği de var. Aynı zamanda dekorasyon konusunda onların da çok büyük e, görevleri olmuş. Hatta caminin avlusunda da hala türbeleri bulunuyor. İçeride bu görmüş olduğunuz zenginliği yaratabilmek için, bu kadar renk ve deseni oluşturabilmek için dönemde otuz binin üzerinde yumurta kullanıldığı belirtiliyor. Gerçekten çok işlemeli, çok renkli, çok desenli bir cami. Ee, hiç görmediğim camilerden bir tanesi doğrusu. Ve dış kısmında özellikle patchwork gibi çalışmalar da var. Farklı farklı görebilirsiniz geldiğinizde. Kumaş desenleri var sanki. O yüzden böyle bir kadın eli değmiş bir cami olduğu çok belli yani. Ve bence çok şirin bir cami. Kesinlikle geldiğinizde bu noktaya da uğrayın derim.
Alaca Camii'nin güzelliğini aklımıza kaydettikten sonra yine aynı şehirde bulunan çok önemli bir Bektaşi dergahını rotamıza eklemiştik. Burayı da görmeden geçmeyin derim. Çünkü gerçekten görülmeye değer, içindeki bilgilerle de aydınlanabileceğiniz çok keyifli ve güzel, özel bir nokta burası da.
Çok eski bir Bektaşi dergahına geldik. Burası yolumuzun üstünde aslında. Ma- Mavrova e, Milli Parkı'na doğru ilerlerken arabayla geliyorsanız tabii burada duruyorsunuz. Geri kalanında Tetova'ya gelince sadece Alaca Camii'yi gösteriyorlar. Halbuki burası da çok önemli. Bu Bektaşi dergahının aslında dedesi Sersem Ali Dede olarak geçiyor ismi. E, kendisi Mahidevran'ın erkek kardeşi. E, çok uzun yıllar zaten devlet kadrolarında iş yapmış. Sonrasında E, yanlış okum, yanlış bilgilendirme olmasın diye okuyorum. bin beş yüz otuz sekiz yılında e, bu dergah geliyor. Burayı yaptırmaya başlıyor. Sonrasında da e, on yıl sonra kendisine de Dede e, ismi veriliyor ve burada hayatını geçiriyor. Çok önemli bir Bektaşi dergahı burası da. Bence gelip görülmesi gereken, ziyaret edilmesi gereken yerlerden birisi. Arkada böyle anlatılıyor zaten. Önemli bir nokta. Diğer noktalara geliyorsanız camiydi, e, kiliseydi, <laughs> herhangi bir noktayı geziyorsanız burası da çok önemli noktalardan birisi. Mutlaka gelin görün. Tabii arabayla geçiyorsanız burada.
Kalkandelen'i yani Tetova'yı tamamladıktan sonra yolculuğumuzu e, Ohrid'e doğru devam ettiriyoruz. Biz rotamızı Mavrova Milli Parkı'nın içinden geçecek şekilde belirledik. Buraları da gelip görelim istedik. E, normalde çevre yolundan da gidebiliyorsunuz. Ama e, bence biraz daha şehirleri tanımak, e, biraz daha içleri görebilmek için bu yolculuk çok güzeldi. Biraz serin bir havada gittik ama yine de bira içecek kadar da güneşimiz vardı tabii ki. Molamızın ardından yola devam ederken bir anda Makedonca tabelalar arasında Atatürk evini görmemizle direksiyonu kırmamız bir oldu. Ee, o kadar hızlı bir şekilde yola giriş yaptık ki kaç kilometre sonra olduğunu bile görmemişiz ama bir yirmi dakika boyunca e, çok dar ve çok virajlı olan bir yoldan e, bir dağ köyüne ulaştık. Burası Kocacık Köyü. Atatürk'ün babası e, Ali Rıza Efendi'nin köyü ve onun doğduğu ev burası. E, burayı görebilmek için maalesef e, geliş saatimizi ayarlamamıştık. Yolumuzun üstünde olduğunu da bilmiyorduk. O yüzden açık olduğu saate denk gelemedik. Ama görmüş olmak bile bence çok önemli. Arabanızla geliyorsanız mutlaka ulaşın. Ve sonrasında da Ohrid'e doğru aynı dağ yolundan iniş yapmak durumunda kalarak e, dönüş yapıyoruz. Ama gelin görün ve ulaşın buralara. Çok güzel, çok keyifli yollar.
Merhaba tekrar kanala hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ki ben her videomun arkasından mutlaka bir o videonun içindekileri değerlendirme videosu ekliyorum. Bu da tam olarak o şu anda. Ee, ben Kuzey Makedonya turumuzun tamamından çok keyif aldım. Ama tabii ki hepsini size arka arkaya böyle
kırk beş dakikalık video halinde sunamayacağım için, yani sizleri de sıkmak istemediğim için üç part halinde yayınlayacağım. Bu ilk partiydi. Ee, biz başlangıç olarak Üsküp'te Matka Kanyonu'nu tercih ettik. Üsküp Havaalanı'ndan aracımızı kiralayarak rahatlıkla gittik ee, ve çok keyif aldık. Ya ben e, videoda da bahsediyorum. Herhalde e, bana cenneti tarif et deseler böyle bir yer tarif ederim. Türkiye'de de aynı hissi Karagöl'de e, yaşamıştım. E, Karadeniz turumuzda, Doğu Karadeniz turunda. Muhtemelen e, aşırı derecede yeşil ve aşırı derecede su olan yer <laughs> olduğu için çok kafamda birleştirdim ben, ben ikisini. E, bu arada Kuzey Makedonya gerçekten Nisan ayında gitmiş olmamıza rağmen çok güneşli bir yerdi. Bu sebepten belki de yani aşırı güneş olduğundan e, bayrakları da güneş motifli zaten. Yani bayraklarının e, sembolü güneş. Ee, ve e, çok suyu olan, yani çok aşırı, hani bu bahsettiğim, yani Karadeniz'dekini böyle dereye benzeteceğiniz oranda neredeyse e, bir şeyi var, su var memlekette. Bu çok güzeldi, gürül gürül her taraf. E, o gezerken de hissediyorsunuz zaten, yani neredeyse dağ taş, böyle çeşmeler, sular mutlaka var çevrenizde. Matka Kanyonu zaten böyle bir yerdi. Bol suyun olduğu, bol yeşilin olduğu, gerçekten görsel olarak muhteşem bir yerdi. E, belirttiğim gibi doğa harikası bir nokta. Eğer benim gibi doğa seviyorsanız mutlaka orada kalın, daha uzun zaman geçirin derim. Çünkü turlarla gittiğinizde birkaç saat geçiriyorsunuz ve tam olarak orayı da yaşayabilmiş olmuyorsunuz. Ee, orada bir tane otel var zaten, Kanyon Matka Otel. Biz de orada kalmıştık. Ee, birazcık pahalı Üsküp merkezdeki noktalara göre ama değer mi? Değerdi. Yemek olarak da tek restoran olması birazcık e, sizi sınırlandırıyor. Böyle dezavantajları var ama çok güzel noktalardan bir tanesi. Ardından gittiğimiz Tetova, yani Kalkandelen de e, çok tatlı ama Kalkandelen'de üç saatiniz, dört saatiniz geçse yeterli olur, hatta çok bile. Çünkü e, bir Alaca Camii'ye gidiyorsunuz. Bir de bizim gibi tercih ederseniz eğer e, Bektaşi Dergahı'nı ziyaret etmiş oluyorsunuz. E, Bektaşi Dergahı'nı ziyaret ederken de orada <laughs> şey Sersem Ali Dede için Mahidevran'ın kardeşi diyorum. Mahidevran da tabii teyzemizin kızı değil, herkes tanımıyor. E, Kanuni Sultan Süleyman'ın e, ilk eşini kastederek söylemiştim. Onun erkek kardeşiymiş. O dergahın ilk dedesi. E, dergahı kuran da aynı zamanda. E, ve özel bir nokta. Bence e, orayı da görün. E, sonrasındaysa yol üzerinde aslında çok bilinçli olarak e, görüp seçmediğimiz ama gördüğümüz anda direksiyon kırdığımız Atatürk evi. E, yani aslında Mustafa Kemal Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi'nin doğup büyüdüğü ev orası. E, Kocacık e, Köyüne daha doğrusu gittiğimizde. Ya böyle e, giriş yaptığınızda bir anda Türkiye'ye ışınlanmış gibi hissediyorsunuz. Her tarafta Türk bayrakları, Türkçe kelimeler, e, Atatürk büstleri. E, bu çok önemliydi. Ben oranın görülmesini, aslında tur otobüslerinin pek gidebileceği bir yer değil orası. Çok dar ve e, virajlı bir yolu var. Ama gidilip görülmesini çok önemsiyorum. Çünkü böyle küçücük bir dünya içerisinden kocaman hayaller kurabilmek her baba yiğidin harcı değil. O yüzden e, bu buranın görülmesi bence çok önemli. Bize çok e, de, değdi ve dokundu diyebilirim. E, aslında evin içini maalesef göremedik. Bizim ulaştığımız saatte kapalıydı. Ama e, oraya kadar gitmiş olmak bile e, ve bu anı, bu atmosferi yaşamış olmak bile çok güzeldi. Oradan sonra da Ohri'ye doğru devam ettik. Belirttiğim gibi üç part halinde göreceksiniz bu Kuzey Makedonya turumuzu. İlk partını seyrettiniz. Diğerlerini de seyretmenizi rica ediyorum. Aynı zamanda abone olmadıysanız kanala abone olmanızı ve videoları beğenmeyi, isterseniz yorum yapmanızı da çok isterim. Diğer partlarda görüşmek üzere. Kuzey Makedonya'da çok keyifli bir tur devam ediyor.